Yüce Allah'ım, öncelikle sonsuz şükürlerimi sunuyorum. Akabinde az önce gülme krizine girdim. Çok büyük af diliyorum. Gerçekten insanlarımız gerçi çok iyi insanlar. Yani gerçekten insanlarımız iyi niyetli ama yani ben espriye çekiyorum gerçekten. Yani elimde değil yani. Az önce gülmemin sebebi şu. Şimdi bu alışveriş merkezlerinin girişleri var ya, kapı. Evet. Oradan girişlerde, kapının girişlerinde insanlarımız öyle bir şeye bürünüyorlar ki gerçekten ama yani ben espriye çekiyorum aslında. Yani alışveriş merkezlerine girerken kapılarında sanki resmi bir daireye <laughs> giriyorlarmış gibi. Beni gülme tutuyor. Yüce Allah'ım affet ne olur. Yani nasıl ama biliyor musun? Sanki savcı hakimmiş gibi o şekle bürünüyorlar. Neden böyle oluyor Allah'ım? Yani bilmiyorum gerçekten, yani çok büyük af diliyorum Allah'ım, evet. Akabinde resim çekerken ayrı bir, yani şöyle söyleyeyim. Resim çekerken mesela diyelim ki birisi hızlı yürüyor. Ama benim kameramı görüyor.